Hayır. Doğrudan bir gece benimle birlikte olur musun dedi.
Açıkça.
Evet, para mühim değil dedi. Düşünebiliyor musunuz?
İnanamıyorum.
Çok büyük bir şok yaşadım. Kabul etmedim tabii.
Sonra da sizi işten attırdı, öyle mi?
Aynen öyle. Attırmasa da ayrılacaktım zaten. Ama ben kesinlikle hayır deyince çok kızdı.
Sonra?
O gün akşamüstü insan kaynaklarından beni çağırdılar. Daha önce hiçbir uyarıda bulunmamalarına rağmen performansım yeterli görülmediği için işime son verdiklerini söylediler.
Akıl alır gibi değil. Peki bir şey soracağım Jale Hanım. Ee, Onur Aksal bu teklifi başka kadınlara da yapmış olabilir mi?
Bilemem ama bana yaptığına göre başka kadınlara da yapmıştır.
Saygın iş adamlarından Onur Aksal'a yönelik bu suçlama gündeme bomba gibi düştü. Bu gece görkemli bir düğünle dünya evine girmesi beklenen Onur Aksal'ın bu iddialara ne cevap vereceği merak konusu.
Şehrazat, bu habere inanmıyorsun değil mi?